Değilsiniz. İşler nasıl? Neyse sormayak işleri artık. Hadi kolay gelsin. Allah yar ve yardımcımız olsun. Göğüs vereceğiz, destek vereceğiz. İnşallah bu cenderede atlatacağız. Ramazan şerifiniz mübarek olsun. Nasılsınız? Ne var ne yok? İyisiniz. İşler nasıl? İyi. Allah iyilik versin. Bugüne şükür. Bunu aşacağız. Bunu hep beraber göğüs gerip bu işi aşacağız. Devletimize, milletimize yardımcı olmak için elimizde gelen en büyük çabayı harcayacağız. Tabii ki en büyük sıkıntıyı esnaf çekiyor. Bunu da atlatacak. Esnaf bu memleketin temel taşı. Allah sizlere de yardımcı olsun.
Amin. Sağ olun.
İşlerde sormuyor artık, işlerde inşallah düzelir diyoruz.
İnşallah.
Peki hadi tekrar Ramazan şerifiniz mübarek. Kendi memleketinizde, kendi esnafınızda, kendi komşunuzda, kendi yörenizde alışveriş yapın ki o memleket gelişsin. Marketlere fazla girmeyin. Marketler burada ne yapıyorlar? Marketler sıcak parayı topluyor, şehir dışına ve yurt dışına çıkarıyorlar. Onun için Malatyalı olarak hepimiz esnafımızda, çökelinde tut yağına, ayakkabısında, yiyeceğinde, içeceğinde, giyeceğinde esnaf camiasına yardımcı olacak ki esnaf da bu memleketin yüz hakkı olsun. Ki bu KDV indirmesi devletin bu KDV'de zarar ettiğini ama diğer tarafta KDV'nin indirmesi hiçbir şey fark etmedi. İndirdiler, bindirdiler bunun içerisinde. Bunu biz defalarca söyledik, kontrol yok. Kontrol olmadığı yerde siz ne kadar KDV indirirseniz indirin, insanlar bindirirse bu KDV'de vatandaşın ulaşması, vatandaşın faydalanması çok zor. Onun için kalite kontrol müdür nedir? Esna artık birimlerin çıkıp kendi kendi başına gezip kontrol etmesi, ciddi bir kontrol yapması lazım. Fahiş fiyata satan, stokçuluk yapan, kara borsacılık yapanlara fırsat vermemek lazım. Ben vatandaşta da şunu istiyorum. Türkiye'de kıtlık olmaz. Herkes bir kendilerine 5 kilo yağ lazımsa 10 kilo, 15 kilo almasınlar. Kendilerine 5 kilo şeker lazımsa 20 kilo almasın. Gel şeker bulamıyorlar ama diğer tarafta da bu insanlarımızın marketlere hücum etmesin. Marketlerin iştahını kapatırız. Eğer ki biz rafları boşaltırsak o üreten insanların zaten beklentisi bu. Hükümette de beklentisi bu. Devlette, millette beklentisi bu. Onların iştahını kapatırız. Onlar her gün raflarına zamlı korlar. Bu da vatandaşa yansır. Şimdi Atalan Üsküdar'ı geçmiş. Malatya Şeker Fabrikası'nda 45 bin ton şekerde 8 bin ton şeker kalmış. 8 bin ton. Malatya, tamamen Malatya verseniz, başka yere vermezseniz 2 ay dayanır. Değil mi? Bu bayramda dayanır. Ondan sonra şekeri nerede bulacağız? Tarlada şeker fabrikasına geldi. Şeker fabrikası aldı, Türk Şeker'e verdi. Türk Şeker 254'e fabrikada aldı. 269'a 280'e kendi maliyetini yaptı. Bir şirkete verdi. Şirketin vicdanına bıraktı. Cüzdanla vicdan arasına bıraktı. Bugün şeker 600, 700 bin, 800 bin, 900 bine kadar yükseldi değil mi? Bunu hepiniz bilirsiniz. Hepiniz şahitsiniz. Onun için bizim dediğimiz bakın.
Şirkete verdi. Şirket başka bir şirkete verdi. O şirket marketlere dağıttı. Marketler esnafa dağıttı. Esnaf da vatandaşa ne oldu? 5 kalem yükseldi değil mi? Her biri 5 lira 10 lira koysa şekerin fiyatı zaten kendiliğinde yükselecek. Ama bizim istediğimiz şu. Cumhuriyet tarihinde 54 yılında bu tarafı kurulan bir şeker fabrikası. Şeker fabrikasında üretilen malın direktmen esnafa verildiği, halka verildiği. Çünkü Malatya kayısı memleketi, reçel memleketi. Onun için bütün Malatya'nın halkına lazım bu şeker. Sadece esnaf için değil. Onun için esnaf da bunda %3 kar ederdi. Bir torba şekerde %3 kar ederdi. Ama bugün baktığınız zaman şekerin fiyatı bir ara torbası 1200'e kadar çıkmış. 22 bin liraya kadar çıkmış. Yazıktır, günahtır. Yani bunu Cumhurbaşkanımızın dediği gibi sayın siyasilerimiz bunun üzerine egilmesi lazım. Birini bırakıp birini alması hiçbir şey değiştirmez. Zaten kalan 8 bin ton şeker kalmış. 45 bin tonda 8 bin ton şeker kalmış. O bile kayıp olmuş. Nereye gittiği <laughs> belirsiz. Zaten şeker bitmiş. Çeksen olur, çekmesen olur. Yani bugün 45 bin ton şekerde 8 bin ton şeker kalmış. Çeksen olur, çekmesen olur. Bugün de başka bir firma almış. Malatya'da zaten bu işi götüren 8-10 tane stokçu ve kara borsacı var. Bunlar götürüyor. Başka götüren var mı? Esnafa sorun, bir torba şeker var mı? Yok. Vatandaşa sorun, 5 kilo şeker alıyor. Aldığı zaman da makarna alacaksın. Efendim ne alacaksın? Yanında 5 kilo şeker alacaksın. Şimdi tabii Malatya'da bir gündemde var. Efendim Malatya Esenlik niye bu şirketi alıyor? Niye bu şeker alıyor? Ya bunu gidecekler belediye başkanı da soracaklar. Yetkililer de soracaklar. Biz de sormayacaklar. Bizim tek amacımız direktmen fabrikada halka satış. Biz başka bir şey istemiyoruz. Şekerimizi istiyoruz ya, başka bir şey istemiyoruz. Üreten biz, kaldıran biz, getiren biz, taşıyan biz, yapan biz, üreten biz. Ama şekere ulaşamayan biz. Biz de diyoruz ki ya bizim şekerimizi verin kardeş, ne yaparsanız yapın. Vicdanınız bir tarafa bırakın, cüzdanla uğraşsınız. Cüzdan sizin olsun, vicdanı bize bırakın.